Ee, Mediteran diye bir şeye geldik. Akdeniz restoranı. Bar var, güzel bir bar var, içkiler var, bilmem ne var. Ondan sonracığıma e, şöyle kamerayı çevirecek olursak. Valla uzun zamandan sonra burada bir tane beyaz gördüm. O da bir siyahi ablayla oturuyor. Yani böyle yani güzel bir restoran.
Don't show me.
Durum bu.
This not okay.
Hı hı.
Here,
This. Mediteran restoranda dole diyorlar buna. Bir otla bir şey e, kabak çekirdeği şeyi karıştırılıyor. Et var içinde falan. Çok harika bir şey. Pilav. İşte ben yanına acı sosları çok tatlı bunların. Çok güzel acı sosları var. Bir de dole ile planten diyorlar buna. Ben erkek muz herhalde diye düşünüyorum. Planten. Kızarmış muz gibi bir şey ama tatlı değil. Tadı yok. Yani kendine özgü bir tadı var. Şekerli değil yani. Durum böyle. Dole ve pilav. Gayet güzel. This rice with dole and we deliver and rice with plantain. Şey, dole with plantain, pardon. It's very nice. Cameroonian dishes, very nice. And hot sauce, this small I take, it's ooh, very nice, very nice. Cameroonian like spices, hot. Very nice spices they have. Oh, like that. Nice. Taste is very nice. Let me show you how, how we eat. Maybe you can't eat. Mm. Mm-hmm. Very nice. Douala'daki Fahri Türk Konsolosluğu'na gelelim dedik. Bir ziyaret edelim. Bir kontrol edelim. Ne yapıyorlar, ne yiyorlar, ne içiyorlar, ne ediyorlar hemşerilerim.
baby,
Oo, herhalde bu yolun sonunda ya. End of this road. I think, yeah?
like we can't go
Why?
because of this.
Ha. Oy oy oy, sen ne diyorsun ya?
We can pass.
Yes.
Okay, let's go.
I make them signal.
Okay, Dai, what's happened? What's going on?
Dede.
This like two.
Aha, burada bir Türk kardeşimiz var. Burası.
Hmm.
Here.
Mm-hmm.
I park here. So.
I don't know. You park go there.
Ha?
Park like this. Maybe someone can move car.
Okay. Markete geldik. Fiyatlar vallahi billahi el yakıyor, dudak uçuklatıyor. Ama Kamerun'da da böyle marketler var yani. Bak bebek mamaları falan filan gayet güzel. Ama fiyatlar çok pahalı bize göre. Yani Türk Türkiye'ye göre çok pahalı.
Take with me.
Bu da bizim sapı. Maxi Care. Mesela ıslak mendil gibi bir şey bu. Yo pardon, mendil yirmi altı lira. yirmi altı yirmi yedi lira. Çok pahalı abi, çok. Bize göre pahalı. Biz de Afrikalıları aç zannediyoruz. Yani öyle bir şey yok ya, adamların durumu bizden iyi. Hadi be, ben we left here.
He buy for him new sister.
Meme alıyoruz. kırk üç doksan Fransifa. Yani iki sıfır attığın zaman bizim liraya eşit geliyor. Yani kırk üç kırk dört lira. Meme lan bu. Emzik. Hadi yani. Evet. Böyle. Hadi gel bebeğim. Al bak bir havlu. Bir havlu üç bin dokuz yüz elli Fransifa. iki sıfır atarsan otuz dokuz kırk lira yani. Hadi bebe. İçkiler var. Türlü türlü içkiler var. Hadi. Go bebe. All people look at me.
Uh-uh. This one.
Aha, burada pirinçler var. yirmi lira. on üç lira. Küçücük şey. Çok enteresan. Hazır mantarlar, şampinyon on beş lira. This is
Yeah.
asparagus lunch.
Aspect.
I don't know.
Hello.
Let's move. <laughs> Ögeday bebe. Durum böyle. Mayonezler
You get two euro.
on beş lira, iyi, normal gibi. Yiyecek içecek normal. Durum böyle.
Evet, uçağımız Douala'dan kalktı. Douala burası, Douala City. Aman Allah'ım, çok güzel manzara. Bunu da kayıtlara koyayım. Türkiye'ye dönüyorum bir süreliğine. Yani bir süreliğine dediğim iki hafta falan.
Oh.
Şehre bak ya. Harika. Evet, buluta giriyoruz. Burası da Yaounde. Başkent. Merhaba sevgili dostlar. Polis merkezine geldik. Göçmen ofisi. Bu abla da çocuğunu iş etti buraya. Ee, böyle bir ortamdayız. Şöyle göstereyim. Ee, burada da bir inşaat yapıyorlar. Sanırım otel inşaatı. Benim oturum iznim için geldik. Ee, Safı da burada. Safı da burada. Ögeday da burada. Yani böyle bir yer. Enteresan bitkiler var. Merhaba sevgili dostlar. Tekrardan kamerayı öne döndürdüm. Telefonumla çekiyorum fazla dikkat çekmemek için. Burada cozlayabiliyorlar böyle şeylere. Ee, içeriye e, şortla geldim ben. Şortla alınmıyormuş. Bana söylemişti eşim ama ya tabii giymiş bulunduk. Yanımıza pantolon da aldık ama böyle bir yere geldiğiniz zaman mutlaka bir tanıdığınız olması lazım. Polisle, devletle ilgili. Çünkü burası rüşvet cenneti. Yani artık iyi mi yapıyorlar, kötü mü yapıyorlar ben bilmem. Hani bir zamanlar bizde de demişlerdi, benim memurum işini biliyor. Turgut Özal rahmetli. Ee, bunlar da işini biliyor yani. Ee, yolunursunuz tabiri caizse. Ee, burada bir tanıdığınızın olması gerekiyor. Veyahut da işte bizim gibi birilerinden danışmanlık ücreti mukabilinde almanız gerekiyor. Yani üzgünüm yani, dost acı söyler. Ee, şimdi bekliyoruz. Pasaportu verdik. Herhalde altı aylık bir şey verecekler bana. Residence permit, yani e, oturum izni, ama bunun bir bedeli var diye duyduk. İ-, iki yüz yirmi beş bin franc sefa. Sefa. Sefa diyor buradaki Türkler. Fran-, C, C F A, Sefa diye okunuyor ya, C F A. Yani Sefa diyorlar. Yani Kamerun frangı kısacası. Ee, bu da bizim parayla iki bin üç yüz iki bin üç yüz elli lira falan yapıyor. Öyle abi, yapacak bir şey yok. Yani biz bunları aç zannediyorduk ama onlar bizden iyi durumları. Durum böyle. Şimdilik hoşça kalın.